Hafta içinde, ADA Araştırma Genel Müdürü Ayhan Adıgüzel, çok çarpıcı tespitler içeren araştırma dosyası gönderdi. Yıllardır kamuoyu araştırmalarına yer verdiğimiz ve seçim sonuçlarını milimi milimine bulduğuna tanıklık ettiğimiz ADA Araştırma bu defa güncel konulara yönelip Türkiye Siyasi Gündem Araştırması yapmış. 01-10 Ekim tarihleri arasında 81 ilde 18 yaş üstü 3860 kişiyle görüşülerek yapılan araştırmada en çok "Türkiye'nin en önemli sorunu nedir?" sorusuna verilen cevaplar ilgimizi çekti. Tablo çarpıcı. Ankete katılanların %57,3 gibi ezici çoğunluğu, en önemli sorun olarak zamlar, geçim sıkıntısı, pahalılık cevabı vermiş. Adaletsizlik, eşitsizlik, torpili en önemli sorun görenler %6,5 olurken, göçmen, mülteci, Suriyeli sorununu görenler %4,5'te kalmış. Din, ahlak ve insanların bozulmasını söyleyenler ise %3,9. Ankette, yönetim ve siyaseti sorun görenlerle işsizlik ve istihdam diyenler %3,2, kadın ve çocuğa şiddet oranı ise %3. Bunun dışında, eğitim sorunu %2,7, asgari ücret ve emekli maaşlarının azlığı %2, terör ve FETÖ sorunu %1,8, kiraların yüksekliği %1,1, tarım ve çiftçiye önem verilmemesi %0,9 olarak tabloda yer alıyor. Herhangi bir sorun yok diyenler %1,6'yı oluştururken, her şey sorun diyen %2,8 var, %3,2 diğer sorunları gösterirken, %2,1'in de fikri yok. Asıl çarpıcı sonuç şu: Türkiye'nin en önemli sorununu hangi parti çözer sorusuna %41,0 gibi çok yüksek oran, hiçbir parti çözemez cevabı vermiş. %20,2 AK Parti, %15,5 CHP, %3,2 Alman Markı, %2,3 MHP demiş. %2,2 diğer partileri sıralarken Zafer Partisi %1,6, Yeniden Refah %1,4, İyi Parti %1,3, Türkiye İşçi Partisi %0,5, Saadet Partisi %0,2, BBP %0,1 almış. %10,5 ise, fikrim yok demiş. Vatandaş liderlerden de umudu kesti. İlk kez, Türkiye'nin en önemli sorununu hangi lider çözer sorusuna %30,3, hiçbir lider çözemez cevabını vermiş ki, çok kritik sonuç. Anketten, %24. 7 ile Recep Tayyip Erdoğan en yüksek çıkarken, Mansur Yavaş 6,8, Ekrem İmamoğlu 6,2, Özgür Özel 5,5, Selahattin Demirtaş 4,7, Fatih Erbakan 2,1, Ümit Özdağ 1,9, Yavuz Ağıralioğlu 1,1, Muharrem İnce 0,7, Kemal Kılıçdaroğlu 0,6, Devlet Bahçeli 0,6, Müsavat Dervişoğlu 0,3 umut olmuş.
Böyle bir tablo ilk, vatandaş gece geç vakit sokağa çıkarken de kaygılı. Önümüzde, ADA Araştırma'nın bu ayın başında 81 ilde yaptığı anket sonuçları var, tabloda vatandaşın düşüncesi adına son derece kritik bir soru yer alıyor. Gece belirli saatten sonra sokağa çıkarken kendinizi güvende hissediyor musunuz? İşte, bu can güvenliği algısı sorusuna %70,1 gibi çok büyük bir oranda hayır cevabı gelmiş ki sonucu çok önemsedik. Evet cevabı verenlerin oranı %27,6 olurken, %2,3 de fikrinin olmadığını söylemiş. Dostumuz, ADA Araştırma Genel Müdürü Ayhan Adıgüzel, bir de çapraz sorgulama yapmış. Buna göre, ankete katılan kadınların %79,7'si gece sokağa çıkarken kendini güvende hissetmiyor. %18,6 da evet cevabı verirken sorun olmadığını düşünüyor. Erkeklerde ise bu oran %61,5 hayır olarak gerçekleşmiş. %35,6 da kendini güvende hissettiği cevabı vermiş. ADA sordu, suç eğilimi neden artıyor? Araştırmada kritik sorulardan biri de şu, suç eğiliminin artmasında en çok hangi neden etkili? Soruya, ankete katılanların %20,4'ü aile yaşantısının zayıflaması, 20,1'de cezaların caydırıcı olmadığı cevabını vermiş. Adalet mekanizmasının zayıfladığını düşünenler %14 olurken, 13,3 hükümetin uyguladığı politikaları, 12,4 eğitim sistemi yetersizliğini göstermiş. Diğer cevaplar %6,6 olurken, 13,1 de fikrim yok demiş. Bugün seçim olsa hangi parti yüzde kaç oyla kaç milletvekili çıkarır? Aslında, genel seçimin üzerinden 1,5 yıl bile geçmedi. Zamanında yapılacak bir seçime de 3,5 yıl var. Fakat, kamuoyu araştırmalarının olmazsa olmaz bir sorusu vardır. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz, diye sorarlar. ADA Araştırma'da son çalışmasında bu soruyu ankete katılanlara yöneltmiş. Ortaya da çarpıcı bir oy ve milletvekili dağılımı çıkmış. Buna göre, kararsızlar dağıtıldıktan sonra, CHP %32,2 oyla ilk sırada. TBMM'ye 232 milletvekili sokuyor. AK Parti 29,3 oyla ilk kez ikinci sıraya düşerken TBMM'ye 212 milletvekili sokabiliyor. MHP 11,7 oyla 3. parti ve 84 milletvekili çıkarıyor. 4. sıradaki DEM'in 10'la 72 milletvekili var. Milletvekili çıkaramayan Yeniden Refah. IN 5,9, Zafer Partisi'nin 4, İYİ Parti'nin 3,1, TİP'in 1,4 oyu gözüküyor. Diğerleri ise %2,4. Vatandaş erken seçime soğuk, yeni anayasaya sıcak. ADA Araştırma, Ekim ayında yaptığı araştırmaya katılanlara, Türkiye'de erken seçime ihtiyaç var mı, diye sormuş. %51,5 hayır cevabı verirken, %42,4 evet demiş. %6. birinde fikri yok. Yanı sıra, Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı var mı sorusuna, katılanların %49,8'i evet derken, %35'i de hayır cevabı vermiş.
%15.2 oranında fikri olmayan var.